Dua edelim. Tamam. Memleketimizin birliği bütünlüğü için can veren, kan veren şehitlerimize, ailelerine sabır ver. Mücadele eden tüm kahramanlarımıza Allah'ım korusun diyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet.
Bizler İç Anadolu Şehit Aileleri ve Gaziler Dernekler Kurulu Başkanı olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne tepkimizi Nevşehir'den dile getiriyoruz. Eski HADEP Genel Başkanı terörist Selahattin Demirtaş ülkemizde başlatmış olduğu Kobani olayları ve 20 Eylül 2019'da devletin birlik ve bütünlüğünü bozmak için suçu gizlemek veya başka bir suçun delillerini yok etmek ya da yakalanmamak amacıyla öldürmeye azmettirmek, yağmaya azmettirmek ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılmaya azmettirmek suçundan dolayı ve hukukun dışına çıkan tüm siyasal söylemlerinden ve eylemlerinden sorumludur. Terörist Selahattin Demirtaş, PKK ile içli dışlı olan, elinde şehitlerimizin kanı olan, oradaki Kürt vatandaşlarımızı sokağa döken, 53 vatandaşımızın da katil olan siyasetçi maskesi takınan bir teröristtir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi terörist Selahattin Demirtaş için tahliye kararı vermiş olması bu şahsın masum olduğu anlamına gelmiyor. Hiçbir terörist masum değildir. Cezaevinde tutuklu bulunan Demirtaş'ın serbest bırakılmasına hükmetmek, yüz binlerce şehidimize ve gazilerimize yapılan en büyük ihanettir. Bu ihanetiniz tarihe kara leke olarak düşecektir. Ülkemizi her yerden sıkıştırmaya çalışan FETÖ ve teröristlerden kurulan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üyelerine sormak lazım. Eğer bu saldırılar ve yapılan ihanetler kendi ülkenizde sizin askerinize, polisinize, beşikteki bebeklerinize ve vatandaşlarınıza yapılsaydı aynı kararı yine verir miydiniz? Teröristi mağdur yerine koyar mıydınız? Bu ülkede mağdur olan Selahattin Demirtaş teröristi değil, bu ülkede mağdur olan aslan gibi evlatlarını, eşini, babasını, kardeşini toprağa verenlerdir. Bu ülkede mağdur olan gözünü, kolunu, bacağını, uzuvunu kaybeden kahraman gazilerimizdir. Biz İç Anadolu Şehit Aileleri ve Gazileri Dernekler Başkan Kurulu olarak buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, Sayın Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül'e, Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na Bu ülkenin yürekli hakim ve savcılara sesleniyoruz. Bu haini asla serbest bırakmayın. Yoksa şehitlerimizin vebali, gazilerimizin vebali üzerinizde kalır.
Birlik ve beraberliğine için cephede savaşan ve sabah.